Kıbrıs Türk kültürünü tasarımlarına yansıtan moda tasarımcısı Mert Özyürekliler'in atölyesindeyiz. Bakalım bu özgün tasarımların arkasında nasıl bir hikaye var?
Asmayı, üzümcüğü de istedim. Milano götüreyim.
Evet Mert, öncelikle seni tanıyalım.
Tabii ben Mert Özyürekliler, yirmi yedi yaşındayım. on bir Şubat doksan sekiz doğumluyum. Ee, yaklaşık bir beş senedir bu işi yaparım. Aslında iş modayla başladı. Onun da öncesine gidecek olursak aslında güzel sanatlar okumam, okumamla başladım. Ee, güzel sanatlar okuduktan sonra resim bölümündeydim. Resim, heykel, performans, bunlarla uğraştım. Ondan sonra üniversitenin sonuna doğru böyle modaya bir atıldım ve bugün buradayız.
Evet, Kıbrıs Türk kültürünü tasarımlarınıza yansıtma fikri nasıl oluştu?
Ee, şimdi bir proje var, ee, çift toplumlu ve bu dört sene önce falan bana ulaştılar. İşte Kıbrıslı modacıları bir araya getirirler. Her sene bir e, platform hazırlarlar, bir sergi, bir moda şovu. Ve bu e, sergi veya moda şovunda Kıbrıslı insanlar, Kıbrıslı modacılar e, kendi yaptıklarını Kıbrıs kültüründen ilham alarak yaptıklarını sergilerler. Ve bir süredir onlarla her sene katılırdım bu sergiye. Bu seneki e, temaları da e, Kıbrıs'ın el zanaatları oldu. İşte selesesta yapımı gibi, lapta işi gibi, lefkara işi gibi.
Evet.
Ve oradan aslında bu nakış işine girdim ama e, tabii öncesinde de kendi daha çok elde yaptığım işte örerdim vesaire. Hep meraklıydım yani daha çok el işlerine, el zanaatlarına.
Peki Şirvana markasının arkasındaki hikayeyi de dinleyelim senden. Nasıl oluştu?
Şirvan aslında benim alter ego derler İngilizce'de. Ben küçükken böyle hani kardeşimden oyun oynardım ve küçükken bilirsiniz oyun oynarsınız ve dersiniz ki sen bu ol ben bu olayım. İşte ben de kardeşimle oynarken ben Şirvana olurdum bir şekilde. O bir karakterdi benim için ve e, dediğim gibi size üniversitenin sonuna geldiğimde ve Kıbrıs'a dönme kararı aldım. Öncesinde e, böyle bir Instagram şeyi açtım, hesabı açtım ki yaptığım şeyleri paylaşayım. Hem sanatsal hem de şey. İngiltere'de başladığımda bir şeyler yapayım. Dedim okey bir e, İsim altında paylaşabiliriz aslında bunu ve böyle Şirvana ismi altında e, bir şeyler yapıp paylaşmaya başladım. Tasarımlarım, yani şeye de değinmek isterim. Neçin bu Kıbrıs kültürünü kullanmak istediğime de çok isterim değineyim.
Evet.
Şimdi e, Kıbrıs'ın içinde ve dışında bir sürü Kıbrıslı var. Özellikle diasporada, dışarıda yaşayan da bir sürü Kıbrıslı var ve bir Kıbrıslı insan olarak birazcık üzer beni ki e, insanımız günden güne çok fazla göç etmeye başladı.
Evet.
Bu göç yeni başlamadı. İnsanımız ellilerden beri, öncesinden de devamlı bir şekilde sistematik olarak göç eder. X sebepten, Y sebepten, sebepler değişir ama Kıbrıslı'nın, Kıbrıs Türk'ünün göç ettiği değişmedi bugüne kadar. Ve göç ede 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 arkada bir avuç Kıbrıslı kaldık. Ve kalan insanların da kendi kültürümüze, kendi kültürümüzün daha güzel taraflarına, böyle önemli taraflarına, zengin taraflarına daha çok odaklanmamız gerektiğini düşündüğüm için bir de genç insanlara da hep şey düşünürdüm başlarken aslında. Belki de bir gün son insan olabilin bu zanaatı bilen. Çünkü yani eskiler var bilirler ama onlar da yavaş yavaş, onlar da yavaş yavaş yaşlandılar.
Evet. Yeni nesil
E şimdi yeni nesilde hiç yoktur. Benim de zaten amacım bu tasarımlarımla da amacım aslında kültürel bir şeyi alıp birebir yapmak değil. O yüzden belki de birazcık daha kültürel bilgisi olan insanlar belki eleştirebilir ama benim amacım hiçbir zaman Evet, hiçbir zaman alıp da işte bizim geleneksel kıyafetimiz budur.
modern tasarımla birlikte.
Ben bu değil, ben kostüm değil yaptığım. Moda dediğimiz şey onu harmanlamaktır. Yani Mert'in kendi süzgecinden geçirip yeni bir şey yaratmaktır aslında amacım. Bu da nasıl olur? Ben e, etnik streetwear yaparım. Yani etnik sokak tarzı yaparım. Kendi tarzımı öyle e, şey yaparım. Çözümlerim kendi içimde. E, etnik şeylerle, motiflerle, etnik estetiklerle bir şekilde sokağa, yani daha genç nesile de aslında baktığımızda hitap edecek bir şeyler yapmaya çalışırım ve yani asıl amacım bu olduğu için bir şekilde bu, bu kültürümüzün içinde bulunan belirli kalıplar içinde olan zanaatı bir şekilde dönüştürmek durumundayım.
Evet.
O yüzden devamlı dönüşür yani e, tıpatıp birebir mesela lapta işinden başladım ama lapta işinin birebir aynısını yapmam şu an.
Evet. Peki hangi motifleri kullandın? Onlardan da bahsedelim.
Çok önemlidir motifçiklerimiz. Ben Behice bir an Sönmez ablama gittim e, surlar içinde.
Evet.
Oradan öğrendim. Oydu benim lapta işi öğretmenim. Ve gittiğimizde de ki öğretti bize, çok sordum yine Behice abla ne motiflerimiz var ve Behice abla da e, söyledi, ben de söyleyeyim. Yani Kıbrıs'ımıza özgü motiflerimiz var. İşte e, bataklık kuşundan, işte ne bileyim hurma ağacına vesaire vesaire ve hepsinin aslında geçmişe baktığımızda sembolik bir şeyleri var.
Evet.
Ama önemli olan nedir? Bizim coğrafyamızdan, bizim e, kültürümüzden ve bizim toprağımızdan olan motifler. Yani ben de bunu nasıl türettim? Mesela gittiğimde Behice ablaya dedim ki Behice abla ben muflon yapmak isterim. Yani bizim Kıbrıs'ın bir özgü, bir Kıbrıs özgü liracıkların üstünde de vardı.
Evet.
E, muflon yapmak isterim ve muflon şey motifi yok. Ben de ne yaptım? Şimdi göstereyim de size. Tabletimde ben aslında alıp çizmeye başladım. Ve lapta işinin e, hazır, kalıplarını hazırlamaya başladım. Yani kareli kağıda çizerek. Ve kendim muflon kalıbı çıkardım. Ve o, bu da sebep oldu bana ki başladım kendi lapta işi desenlerimi kendim çizeyim dijital ortamda.
Evet.
Dönüp bunları da bunların üstüne şey yapayım, işleyeyim. Ee, benim için çok özel bir parça daha var. Benim bütün e, ailem, bütün sülalem, atalarımın hepsi çobandı. Ee, bir tarafım Baf göçmenidir, bir tarafım İnönülüdür. Hepsi hayvanlarla e, uğraşırlardı ve ben bunu gururla söylerim her zaman.
Evet.
Çünkü benim insanımdır hepsi, benim atalarımdır. Hepsini sezerim ben damarlarımda. Ee, böyle hayvanlarla kendilerini, hayatlarını idame ettiren insanların bir şekilde torunu, çocuğu olarak e, Damasko diye bir keçi türü var, uzun kulaklı.
Evet.
Ben de onu bir şekilde desenini çıkardım ve Damasko'yu bir şekilde lapta işine uyarladım. Ve nedir? Yani kültüre bir katkısı, bir parçası da var. Yani yüz sene sonra bakan bir insan diyecek ki okey, Kıbrıs'ın kültürel nakış işinde Damasko da var.
Evet.
Ya bir şekilde bunu ben koyduğum için oraya çok mutlu ve onurluyum yani.
Peki neler üretin? Gömlek
E, tarz olarak bende şey yoktur.
tarz olarak.
Yani ben daha çok işte gece elbisesidir, işte gelinliktir. Ben o kısma girmedim. Çünkü kendi e, yaratıcı kimliğime de baktığımda ben cinsiyetsiz şeyleri çok severim. Ne anlamda? E, işte atıyorum e, siz de giysen, giyseniz aynı tişörtü, ben de giysem aynı isterim.
Evet.
Yani giyebilirsiniz aynı şeyi. Ve bu felsefeyle çıktığım için yola yaptığım parçaları genelde cinsiyetsiz olarak etiketlendiririm ben.
Evet.
Yani o gömleği sen de giyebilirsin, bir yaşlı bir insan da giyebilir, bir genç bir insan da giyebilir.
Evet.
Benim için çok önemli, önemlidir bu. Bu yüzden girme, hitap etsin isterim.
Evet, herkese hitap edecek şekilde.
Bu yüzden istemedim yani gireyim o gelinlik işine. Çünkü onlar çok daha farklı, daha farklı alanlarıdır sektörümüzün.
Evet.
Yaptığım genelde nedir? Pantolonlar, gömlekler, ceketler, e, sweatshirtler, sokak tarzı dediğimizde sweatshirtler, hoodie'ler. E, değişik, karışık, daha böyle ama dediğim gibi size çok böyle vücuda sıkı sıkı oturan şeyler hiçbir zaman yapmadım. Kendi tarzıma, kendi estetiğime de uymaz de, deyim size. O yüzden daha böyle karıştırırım aslında ilhamlarıma baktığımda yetmişleri çok beğenirim, doksanları çok beğenirim, bol, volümlü e, şeyleri çok severim. Onlardan böyle ilham ala ala işte ellilerin birazcık daha keskinliğini falan böyle bir şekilde süzgeçten geçirerek yeni bir şeycikler yapmaya çalışırım aslında.
Evet. Peki gençlerin ilgisi var mı?
Vallahi ben şöyle söyleyeyim size, hiç beklemediğim kadar ilgi gördüm. Niçin?
Evet.
İnsanımız çok aç. Çok aç bizim kültürümüzün medyada, sokakta, kıyafette Cümlelerimizde olmasını çok aç insanımız ve anlarım hepsini. Ben de insanlarımızdan biri olarak ben de açım ve o yüzden bir şekilde doyum yakaladığım için yaparım bu işi. O yüzden var. Yani bunun bir kalıbı yok çünkü yirmi yaşında biri daha şu an çok bilinçli olup işte kültürüne, kültürel olarak farkında olan insanlar aslında daha çok sever benim yaptığım işi.
Evet.
Yani Kıbrıslı kültürünü bir şekilde benimsemiş veya bunun diğer kültürlerden farklı, X'ten, Y'den, Z'den farklı olduğunu anlayabilmiş bireyler genelde gelirler ve bunun artık bir yaşı da yok dediğim gibi. Yani teknolojinin de gelişmesiyle insanımız, gençlerimiz, yeni nesil çok daha bilinçlidirler bu konuda. O yüzden çok mutlu da eder beni ki e, insanımın da bir şekilde hem beğendiği hem de ihtiyacı olduğu diyeyim bir şeyler yapıp da e, sunabiliyorum.
Evet. Peki bugüne kadar sizi en çok etkileyen ne oldu geri dönüşüm olarak?
Yani tek bir tane değil dediğim gibi size.
Evet.
Yani görmem, şeyi görmem çok hoşuma gider. Yani mesela Behice abla gibi öğretmenlerimiz ki büyüktürler, yaşları var.
Evet.
Çok severek öğretirler. Çok büyük bir tutkuyla öğretirler bize ve o insanların o bize öğreten veya öğretmesine de gerek yok.
Evet.
Daha yaşlı kesimden insanların bana aferin be ablam, yani öğrenin kültürümüzü, yani yaşadın kültürümüzü.
Evet.
Bu beni aşırı motivasyon verir bana. Yok da ki bir onay beklerim. Onay beklediğimden değil kimseden. Çünkü öyle bir yapım yoktu.
Evet.
Ama o bana aşırı motivasyon verir. Ne anlamda? Görürüm ki o insanlar da görür ki okey biz bir gün gideceğiz ama kültürümüz buradadır. Bu insana ben devrettim meşaleyi.
Evet.
Benimle bitmedi bir şeyler. Onlar çok etkiler beni o tarz şeyler. Kendi anneannem de mesela, kendi nenem de çok hoşlarına gider ki yaparım bu işleri.
Evet, ne güzel.
Hoşuna giderler ve mutlu olurum ben de çok.
Evet. Burada bir gününüz nasıl geçer atölyenizde?
Bir günüm genelde sabah kalkarım, işte köpeciklerim var, dışarı çıkarırım köpeklerimi, kahveciğimi yaparım, gelirim. Zaten orada bir borcum var, beyaz bordum. İşte orada projelerim yazılı olur, bu var, bu var, bu var.
Evet.
Hepsinin yanında yapılması gereken tarihler. Projeye göre devam ederim. Şimdi aldığım projelere göre değişir. Bazı e, yaptığım işler işte üç parçadır, bazısı kırk parçadır. Ona göre kendimi ayarlamaya çalışırım ama benim işimin arkasındaki en büyük şey, bundan da bahsetmek isterim çünkü çok önemlidir.
Evet.
Benim işimin arkasındaki en büyük şey benim çıkardığım parçanın en başından, kumaşı alımından son kısmına kadar benim sadece. Benim bir terzim yoktur.
Evet.
Ee, birine vermem nakış işlesin, birine vermem bana diksin. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki Mert, ileriye yönelik projelerin var mı?
Var. Şimdi Eylül yirmi beşte gerçekleşecek olan e, Dünya Sürdürülebilirlik Örgütü'nün Milan Moda Haftası'ndaki e, bir defilesine katılıyorum.
Ee, oradan bir şekilde beni tanıyan bir insan iletişime geçti bir süre önce ve dedi ki böyle Milan Moda Haftası'nda böyle bir şey yapıyoruz, e, defile yapıyoruz. Katılmak ister mi? Dünya Sürdürülebilirlik Örgütü olduğu için de çok önem verirler sürdürülebilir çalışan, etik çalışan modacılara.
Evet.
Ee, ben de onlardan biri olduğum için, yani bizim coğrafyamızda neredeyse yoktur etik ve sürdürülebilir çalışan modacı.
Evet.
Öyle olduğum için bana böyle bir te- teklif geldi ve işte Milan'a gidiyoruz. yirmi beş İtalya Milan'a gidiyoruz ve bu size az önce bahsettiğim işte Damasko keçimiz, işte muflonumuz, bunlar işlememiz hem zanaatımız aslında, hem kumaşlarımız, hem estetiğimiz, hem de insanımız Milan'a gidiyor. O yüzden hem kendim için çok mutluyum, hem kültürüm için çok mutluyum.
Tabii ki hem Kıbrıs kültürümüzü.
Anlatamam size çünkü bununla bahsetmek isterim. Görünür olmak bir Kıbrıslı olarak çok zordur. Özellikle bu dönemde çok zordur.
Evet.
Kıbrıs'ın dışına bilmek, çıkabilmek çok çok zordur. Muhteşem zordur ve demem ki ah çok zordu da ben başardım. Ama şunu söyleyebilirim size ki çıkmak için çok cırmaladım bir yerleri ve e, isterim izleyen herkes de ben de emin olayım ki e, bunu en iyi şekilde değerlendirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Yapacağım yani çünkü e, bu çok büyük bir fırsattır. Ve dediğim gibi çok kolay da çıkamayık bu adadan maalesef.
Tabii ki. Evet, başarılar diliyoruz sana.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun bu fırsat için. Bu bizim lap, benim aslında lapta işinden esinlenip de yaptığım nakış işlerinden biri. Kullandığım teknik lapta işinde kullanılan teknik ama ben bunlar Milan'a bir e, podyuma gideceği için, uzaktan görülebilmesi için aslında ölçeklerini büyüttüm. Bir şekilde yeni bir şey yapmaya çalıştım. Aslında sıfırdan üretmedim ama ilham aldım. Zaten amacım da buydu. Bu bizim Kıbrıs muflonumuz. Böyle bu tarz renklerinden, bu tarz şeylerinden, bu kendi çizimimdir bu arada, kendim çizdim. Bu e, bizim Lala Mustafa Paşa Camisi, eskiden Saint Nicholas Katedrali. Onun e, önündeki şeyden, desenlerden, e, şeylerden, cam motiflerinden aslında çıkarttığım, birebir aynısı değil ama oradan çıkarttığım, ilham aldığım bir şey. Bu da benim kalbimin tam ortasında Damasko. Bu keçiciğimiz, Mesarya'da biz çok görürük. Benim dedemin de, dedemlerin de vardı. Anneannem de e, hep bahsederdi. Uzun kulaklı keçilerimiz ve ben bunu bir şekilde ayna gibi mirror yaparak alta üste yana sağa sola desen yaptım. Aslında ilk amacım bunu yaymak ve büyük bir tekstil yapmaktı ama böyle.